Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere em, değişik bir video çekeceğim. Şimdi bugün sizlere Dila Kent biliyorsunuz ki em, YouTube'da çok sevilen bir kanal ve bugün sizlere onun şey yapacağız. E, dış sesini göstereceğiz. Dila Kent Havuz. Bakın.
Diş hassasiyeti hiçbir zaman
Bir dakika. İnternetim biraz çekmiyor diye bakayım. Evet, internet biraz daha fazla çekiyor gördüğünüz gibi. Biraz ses ve gürültü olduğu için çekemediğim odaya geçiyorum. Bu odadan biraz ses geliyor. Bekleyin. Videoyu durdurayım. Açılsın. Arkadaşlar açabilmesi için interneti açtım ve kapattım.
Arkadaşlar.
Bir dakika, bu videomu.
Ve tamamdır. Hadi gidelim havuza.
Bu.
Şaka yapıyorum arkadaşlar, uyumuyorum. Odası. Buradan böyle, aa arkadaşlar ışığı yok mu? Işığı yok mu? Pilates. Burada da böyle dumbbell'lar var. Aa hafifmiş, ağır diye düşündüm. Gayet iyi. Şu anda başladım bile spora ben. Ama ben burayı kullanmayacağım arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Şöyle dönelim. Sizler beni görün. Ben burayı kullanmayacağım. Ben içeride koşu bandına geçeceğim. Oraları da göstereceğim size. Hadi gelin gidelim. Burada da arkadaşlar şu an kullanmayacağım ama daha sonrasında kesinlikle kullanacağım odalar var. Burası spor salonunun böyle giyinme odası. Burayı kullanmayacağım çünkü evde için burası benim için olmaz ama dışarıdan gelenler için kesinlikle kullanışlı bir oda. Burası da saunası, buhar odası. Buradan böyle, aa arkadaşlar ışığı yok mu?
Arkadaşlar
Işığı yok maalesef. O yüzden gördüğünüz gibi bu kadar görebiliyorsunuz. Burada da gelin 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 var.
durduruyorum.
Burayı kullanabilirim. Orası biraz sıcak
Hemen arkadaşlar şuradan Türkçem var. O değil. Belirgin bir renk olsun, kırmızı. Şöyle oraya dikkatlice bakınca
ama burası benim için güzel olacak. Şimdi de koşu bantlarına gidelim.
dış sesi gördünüz arkadaşlar. Dila Kent'in kameramanı bu. Ve size e, biraz daha dikkat etmenizi isteyeceğim. Ki Dila Kent fansanız zaten benim gibi.
Odalar var. Spor salonunun böyle giyinme odası. Burayı kullanmayacağım çünkü evde Burası benim için olmaz ama burası benim için güzel olacak.
Bakın arkadaşlar, çiziyorum. Biraz daha dikkatli bakarsanız bunun Dila Kent'in bir videosunda çıktığını göreceksiniz. Dila Kent o videoda açıklama yaptı ama bakın kanıtlar var. Dila Kent Van Pi dur Van bir köylü dokuzdaydı herhalde. Bir ay önce mi çıkmış?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir vampir köylüyle beraber.
Yok, bu değil.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir vampir köylüyle birlikteyiz.
Bu Tuğba.
Bugün aramızda Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir vampir köylüyle beraber.
Üç.
Bugün bizlerle birlikte aramızda bir arkadaşımız var. Yeni bir arkadaşım. Sizlerin de çok merak ettiği bir arkadaş. Ve karşınızda Ömer.
Şöyle. Bakın. Daha deminki durun. Daha deminki adamı gösteriyorum.
İçin güzel olacak. Şimdi de hadi gelin gidelim. Spor salonunun için güzel olacak.
Bakın. Dur. Görüyorsunuz. Yani dış sesin o olduğunun birkaç kanıtı var ve bakın. Instagram'a giriyorum. Bakalım. Ben de sizlerle birlikte yeni bakıyorum. Videoyu önceden görmüştüm ve direkt size çektim. Ama birazcık kanıtları netleştirdim. Şimdi bura Ömer de sanırsam öyle demişti. Soyadını bilmiyor, bilmiyorum. Şuydu. Ömer Saygın. Bakın İzmir diyor. O İzmir'di. İzmir dediğinden de bellidir zaten, bakın.
İzmir. Dila abla nerede yaşıyor onu biliyorsunuzdur. İzmir. Fotoğrafta birkaç kişi var. Dila Kent olabilir mi? Görüyorsunuz arkadaşlar, Instagram'dan belli oluyordur. Bu Dila Kent'in kameramanı olabilir. Takip ettiği kişiler de bakın. Dila Kent'i niye takip etsin? Arkadaş olduğu için olabilir diyeceğim ama niye o kameraman o kadar benziyor? Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ben size Dila Kent'in kameramanını gösterdim ama netleşmeyen tek bir durum var ve onu da göstereceğim. Vampir Köylü dokuz. Niye sesi burada farklı da o Instagram'da aynı? Onu biz de anlamış değiliz. Furkan da izledik.
Arkadaşlar sürekli bir şekilde Ömer'i dış ses sanıyorsunuz ve her yerde Ömer dış ses mi? Ömer dış ses, bulduk Ömer'i diye böyle şeyler var, videolar var. Ömer sormak istiyorum arkadaşlar. Ömer dış ses misin?
Yani sesim geldiğine göre, sesim bu tarafta olduğuna göre bir de dış ses konuşursa.
Peki bir de dış ses, dış ses derken.
Arkadaşlar merhaba.
İşte bu e, biraz şey benim tahminim. Belki bu Ömer'in bir ikizi vardır da diye düşünüyorum. Acaba o mudur dış ses? Çünkü gerçekten bayağı kanıtlarımız var. Bir tane video daha göstereceğim. Dila'ya kışkırtma. Dila'ya kışkırtma. Durun. Dila'ya kışkırtma. Bundan değil. Bu da değil. Bu da değil. Bakın. Arkadaşlar bir dakika. Dila Kent dış sesten Dila'ya kışkırtma. Dila Kent dış sesten Dila'ya kışkırtma. Bir dakika. Dila Kent dış sesten kışkırtma.
Arkadaşlar eğer sizin de bildiğiniz başka varsa videolar. Bakın herkes çekiyor Dila Kent dış sesin yüzü videosu. Ben şunu izledim. Bu videoda dış ses görünmüyor. İşaretlememiş. Görünmüyor. Bir dakika. Arkadaşlar size daha çok belirgin bir kanıt göstermeyi gerçekten istiyorum. Sıcak soğuk. Dila Kent sıcak soğuk. Dila Kent sıcak soğuk. Ee, benim amacım sizlere daha net göstermek. Gerçekten Dila Kent fanlar çok merak ediyordu. Kafa kurcalıyordu.
Promine diş minesi onarım, zayıflamış diş minesinin onarılmasına yardımcı oluyor.
Şarjım da az kaldı. O yüzden hızlıca göstermek istiyorum sizlere.
Sıcaklaşıyor. Sıcak. Aşağı mı?
İnanılmayacak bir kanıt daha var arkadaşlar. Tam donduğu yerde. Daha net olsun istedim. Görüyorsunuz. Bunun o gördüğümüz, gösterdiğim kişiyle alakası yok.
Peki bu evde mi? Bilmiyorum. Değil mi? Ilık ya, şu an ılık. Ilık demiyorum. Ya kafamızı karıştırıyor. Üç mü iki mi? Hadi burada söyle. Sıcak mı? Hayır, soğuk. Sıcak mı? Soğuk. Sıcak mı? Ilık. Sıcak mı? Sıcak. Peki sıcak mı? Evet, sıcaklaşıyor.
Görüyorsunuz.
Sıcak. Aşağı mı ineceğiz? Biraz soğukumsu.
Arkadaşlar dediğim gibi ee, biraz şey biraz şey kafa kurcalıyor gerçekten arkadaşlar.
Ya
Ben de çok merak ediyorum gerçek yüzünü. Gerçek yüzü iki tane var. Biri o Ömer abiye çok benziyor. Birisi de bu. Arkadaşlar sizin de kafanızı yoruyor mu? Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.